Herkese merhabalar. Bugün video çekmeyecektim aslında. Saçlarım kendi hallerinde takılıyorlar. Ders çalışıyorum. İki haftaya sınavlarım var ama birazcık ara verip bir video çekmek istedim. Bilmiyorum, sizlerle konuşmak istedim. Bu arada buramda acayip bir af çıktı, konuşurken çok kötü acıyor. Bugün sizlerle bu geçen ay boyunca yaptığım kıyafet alışverişlerini paylaşacağım. Çok fazla kozmetik alışverişi yapmadım. O yüzden kozmetik alışverişlerimi çok paylaşmayacağım. Zaten aldığım şeyleri favorilerime koyuyorum çünkü aldığım şeyler çoğunlukla hoşuma gidiyor. Neyse, bugün sizlerle kıyafet alışverişlerimi paylaşacağım. Eğer hazırsanız başlayalım. Şimdi ilk önce aldığım aksesuarlardan bahsetmek istiyorum. İki tanesini Sheinside'dan aldım. Üç tane de Asos'tan aldıklarım var. Şimdi bu kolyeyi basic, hani basic ve yaka beyaz tişört kombinleme videomda görmüşsünüzdür. Bu Sheinside'dan böyle bir kolye. Bayağı büyük, hani kıyafetiniz bayağı basitse bunun üstüne bunu takarak hani bayağı hani kaç kere bayağı dedim bilmiyorum. Üstüne bunu takarak daha güzel bir görünüm katabilirsiniz. Bu arada bu videoyu beğenmeyecek olursanız çok affedersiniz. Bugün dediğim gibi video çekmeyecektim ama e, enerjim falan yani eskisi gibi değil, sadece çok yorgunum. Ama yine de çekmek istedim. O yüzden affederseniz süper olur. Bir de bu yüzüğü aldım. Bu da böyle pençeli gibi çok güzel bir yüzük. Böyle taktığınızda hani sanki pençeleri böyle parmağınızı sıklıyormuş gibi. Bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti. Bu arada Sheinside'dan aldıklarımın hepsini linkini aşağıda bulabilirsiniz. Asos'takiler, Asos'tan aldıklarımın da linkini bulmaya çalışacağım. Bulamazsanız, bulamazsam kızmayın lütfen. Bu şekilde. Ondan sonra Asos'tan da üç tane şey aldım. Pardon, dört tane şey aldım. İlk aldıklarım bu şu anda kulağımda gördüğünüz küpeler. Ee, saçlarıma bakmazsam süper olur. Ee, bu küpeler çok böyle basit bence ama çok güzel görünüyor. O yüzden çok hoşuma gitti. Ondan sonra iki tane choker aldım. Normalde chokerları böyle çok sevmiyordum. Ama ufak kolye, hani choker yerine ufak kolye olarak şey yaptım. <laughs> Öyle düşününce bilmiyorum neden hoşuma gidiyor. Bu bu şekilde böyle hafif siyah, ortasında bir madalyonu var. Siyah ve griye doğru gidiyor. Ufak bir şey, dediğim gibi kıyafetinize ufak bir şey eklemek isterseniz bu gerçekten çok güzel durur. Ondan sonra ondan da daha ufak bir tane aldım. Bunu belki Snapchat'ta takip ediyorsunuz. Eğer takip etmiyorsanız aşağıda Snapchat'imi bulabilirsiniz ya da Melisa Beleli olarak da bulabilirsiniz beni Snapchat'ta. Bu böyle tamamen ne kadar çok inanılmaz ince, bilmiyorum ne kadar kamera gösteriyor göstermiyor. Gözlüklerim de yok, o yüzden göremiyorum. Ama böyle incecik e, altın zincir. Böyle ortasında da ufacık böyle bir incisi var. Benim çok hoşuma gitti. Varla yok arasında olan aksesuarlardan biri. Dediğim gibi kıyafetinize ufacık bir şey eklemek istiyorsanız bu gerçekten çok güzel duruyor. Ve son olarak bir bilezik aldım. Bu bileziği aldım. Bu böyle tam kolunuzun ortasında duran bileziklerden. Şöyle göstereyim. Ya böyle bakınca güzel olmuyor. Şöyle yaparsam belki daha iyi görürsünüz. Daha güzel görünür belki. Bilmiyorum.
Ee, belli bir açıdan bakınca çok güzel. Buradan bakınca inanılmaz böyle bir garip görünüyor ama böyle bakarsanız <laughs> güzel. Benim hoşuma gitti. Beyaz tişört, şort, kot şort falan takılırsanız bu gerçekten en çok güzel. Altın hem de üst, or, burasında da böyle turkuaz bir taşı var. Turkuaz değil, açık mavi bir taşı var. O yüzden çok hoşuma gidiyor. Kot şort demi... Kot şort. Bugün gerçekten konuşuyorum. Kot şort demişken bir tane kot şort Topshop'tan aldım. Bu böyle, bu mom jeans olarak geçiyor. Aynen, mom jeans olarak geçiyor. Böyle e, yüksek belli. Arkası da böyle yüksek belli. Hani güzel bir şekilde kapatıyor her tarafınızı ve crop top, hani birazcık daha kısa tişörtlerde ben karnımın görünmesini sevmiyorum ama kısa tişörtlerinde bazen dizaynları çok güzel oluyor. İkisinin arasında kaldığımda böyle yüksek belli bir pantolon beni gerçekten kurtarır yaz aylarında. Ondan sonra cığıma Sheinside'den iki tane daha şey almıştım. Onları göstereyim. Şimdi ilk aldığım şey bu atlet ve bunun üstüne Sassy yazıyor. Böylesine hani mayonun, mayonun üstüne giyilecek bir tişört, böyle yazın ne bileyim markete giderken falan öylesine bir tişört. Hoşuma gitti. Ben de aldım. Bunların fiyatlarını tam olarak bilmiyorum. O yüzden dediğim gibi her zaman linkleri aşağıda olur. Bir de basit böyle beyaz bir tişört aldım ama bu düşündüğümden daha kalın ve daha yüksek, hani boynu daha yüksek. Bu bu şekilde böyle neredeyse elbise olarak da giyebilirsiniz bunu çünkü bayağı uzun. Bunu belki hani üst, bu burasını birazcık açarım. Hani keserim, bilmiyorum tam olarak ne yapacağım. Çünkü bayağı hani buram falan geliyor. Güzel görünmüyor. Ama onu yaptıktan sonra hani ne bileyim mayonun üstüne ya da evde öylesine takılırken giyebileceğim bir tişört, elbise tarzı bir şey. Sonra Romwe'den bir alışveriş yapmıştım ama orada üç tane şey aldım. Tek hoşuma giden şey bu oldu ama bu da bayağı hoşuma gitti. Bu böyle şort ama böyle eşofman şort gibi. Ben bunlara bayılıyorum. Geçen sene de bir tane vardı. Çok seviyordum. Bunu neredeyse üç gündür üstümden <laughs> çıkarmıyorum. Gerçekten çok güzel ve İki tane daha aldığım şey neydi? Bir tane kimono almıştım. Böyle hani çok güzel görünüyordu. Böyle daha çok kısa geldi. Bir de bir tane tişört de aldım. Bunun, bunların da linkini aşağıda bulabilirsiniz tam olarak görmek isterseniz. Sadece ben onları direktmen çöpe attım. Ee, bir tane de şey tişört gelmişti ama küflenmiş, böyle ıslanmış gelirken. O yüzden çok hoşuma gitmedi. Ondan sonra bir ayakkabı aldım. O da burada. Bu da New Look'tan bir ayakkabı. Bundan bahsetmiştim galiba Blom'da mı ya da size mi bilmiyorum tam olarak. Çok güzel. Burası böyle hafif metalik, sonra beyaz. Düz de böyle akşamları ne bileyim şortun altına, yani akşam yemeğine giderseniz saç var her tarafında. Ee, akşam yemeğine giderseniz falan çok güzel durur. Bir de bu hafif böyle ışıltılı olması, metalik ışıltılı olması kıyafetinize yine hani basitten basit değil taşıyor bence. Bu blogumda da bahsettiğim gibi üçüncü bir parça olarak kullanılabilir. Sonra um, CottonCandy diye bir marka var.
Çok, benim çok hoşuma gitti. Böyle hani rahat, salaş ama aynı zamanda da hani kaliteli kumaşlı. Bu marka cocktail nokta com üzerinden satılıyor. Şimdi size göstereyim neler aldığımı oradan. dört, dört parça şey aldım. İlk bunu aldım. Bu sweatshirt tarzı. Böyle gri ama hafif böyle açık grimsi. Bunda medium aldım ben ve hani gayet yumuşacık içi. Böyle ben bazen yazın akşamları böyle üşüyorum ya da hani duştan çıkınca üşüyorum ya da denizde bütün gün denizde olduktan sonra üşüyorum. Şort giysem bile üstüne böyle bir şey ne bileyim giymek hoşuma gidiyor. Bir de dediğim gibi yumuşak ama ne çok ince ne çok kalın. Böyle birazcık görebilirsiniz ne kadar ince olduğunu. O yüzden sizi böyle çok pişirmeyecek yaz aylarında. Gerçekten çok çok güzel. Ve düşündüğümden de çok kaliteli geldi. Yani bunlar gerçekten kaliteli şeyler. Ondan sonracığıma bir tane, bunlara ne deniliyor? Böyle hani vücudunuzu böyle sıkıyor. Burasında böyle şeyi var, düğmesi var. Bunu large aldım ben böyle hafif bol olsun diye. Bu da uzun kollu aynı şekilde ama bunu gerçekten incecik incecik. Böyle de altında böyle ufacık fırfırları var, çok tatlı. Bunu da aynı şekilde böyle hafif esen akşamlarda giyebilirim diye düşündüm yazın. Gördüğünüz gibi tiril tiril ip incecik. O yüzden böyle sizi çok pişirmez ama uzun kollu olması da hafif böyle ne bileyim tüyleriniz diken diken de etmez. Ondan sonra plaja giyilecek bir şey aldım. Bu gerçekten çok hoşuma gitti. Bu böyle batik, batik mi deniliyor buna? Tam olarak bilmiyorum bunun rengini, böyle şeyler var. Renk karışımları diyeyim. Batik mi deniyor buna? Bilmiyorum. Bir de önünde de böyle denizci şeyleri gibi iplikleri var. Gerçekten çok hoşuma gitti. Ayrıca etiketine bayıldım. CottonCandy ya. Böyle çok çok tatlı bir etiket yapmışlar. Gerçekten çok sevdim. Bu markanın da linkini aşağıda bulabilirsiniz. Gerçekten incecik, böyle hani mayon üstüne giy çık. Süper bence. Ve son olarak o markadan şey aldım. Ne denir? Bir eşofman aldım. Bu böyle hafif Harlem eşofmanlar dedikleri eşofmanlardan. Böyle ipliklerinde kuru kafa var. Çok hoşuma gitti bu. Böyle beli, bel demeyeyim de bu A tarafı bayağı düşük. Ve sonra insanın vücudunu böyle hani sıkıyor böyle. Sıkıyor demeyeyim de dar paça eşofmanlardan. O yüzden benim hoşuma gitti. İnanılmaz rahat. Size göstermek için etiketlerini çok hoşuma gittiği için henüz etiketlerini kesmedim. Ama kes-, kestiğim anda giyeceğim çünkü gerçekten çok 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 güzel. Ve son olarak size göstermek, burada daha oldu bayağı. Ve son olarak size göstermek istediğim şey bu Zara'dan aldığım tişört. Bunu kombinlerinizi üç farklı ye-, şekilde seçme videoda, hani kombin nasıl seçilir videosunda giydiğim, e, tişört bu. Onun da linkini buradan, buradan bulabilirsiniz.
Bu böyle çok hoşuma gitti. Burası hep böyle ufak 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 yuvarlaklarla işlenmiş ve sonra altına böyle geliyor. Altında da böyle hafif işlemeleri var. Bu dediğim gibi yine şortların üstüne inanılmaz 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 güzel durur şortların üstünde. Hafif bir şıklık ekler. Yani akşam yemeğe gidersin işte kot şort bu. Bence ideal. Biliyorum kot şort şeyi var bende. Yazın kot şort dışında başka bir şey giymiyorum. Kışın da kot dışında başka bir şey <laughs> giymiyorum. Neyse. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Eğer gittiyse beğenmeyi unutmayın. Bundan sonraki videomda konuşuruz. Bay bay.